Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Salı maçtayız. Rank kasıyorum ve keskin nişancı oynayacağım. Yani altın koridorundayız. Şöyle hemen bir yasaklama moduna girelim. Takımdaki tek yabancı benim. Hepsi Ukraynalı. Sunucudan kaynaklı böyle önemli değil. Hadi let's go diyelim. Büyük ihtimalle arkadaşlar ben Hanabi'yi alacağım. Öyle gözüküyor. Onu umarım engellemezler. Engellenen bir karakter değildi gerçi. Önemli değil. Şöyle bakıyorum ne var ne yok, ne var ne yok. Hangisini? Ben engelleme modunda değilim. Direkt engellesinler kafalarına göre. Abi Jason'ı engellesek mi? Kafalarına göre engellediler. Hiç girmiyorum. Direkt hemen artık takım seçim yapacak. Bana gelince ben direkt keskin nişancımı alacağım. Pataküte pataküte dalacağım. Hadi bakalım. Böyle elimde ufaktan bir ısınık seçeceğim karakter biraz ağır ağır tonaj evet. Konuşamadım bir an. Yani ilk başta gücü çok düşük ama sonra bir artıyor abi. Bir artıyor, bir artıyor var ya. Sonra Hanabi'yi alıyorum. Yapıştırıyorum abicim. Bu arada millet karakterlerini seçerken Mobile Legends'da bir mesajı var. Hemen ona geçelim. Onu da aktaralım ve maçımıza başlayalım. Evet, maçımıza başlıyoruz. Direkt alan hasarı mıyla başlasam kalkanla başlayacağım. Şöyle bir kalkanla başlayalım abicim. Şöyle sağ altın koridoruna doğru ilerleyelim dostlar. Let's go diyelim. Ve bakalım nasıl bir maç çıkaracağım. Gerçekten merak ediyorum. Kill rekoru kırabilirsem çok tatlı olur benim için en azından. Bu arada oyuna yeni başladım arkadaşlar. Soranlarınız olacaktır. Oyuna yeni yeni, çok yeni başladım. Ama böyle elim ısındı gibi yani birkaç maç atınca böyle eliniz ısınıyor arkadaşlar. Böyle ufaktan ufaktan sektiriyoruz. Eleman da uzaklaştı eleman oradan. Böyle oy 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 tamam vurdun abi, sen kralsın, sen adamsın. Böyle alan hasarını alalım. Bir canımızı yenileyelim. Saldırı hızımızı aldık. Güzel. Şöyle bir ne yapıyorsun orada? Hop geri çekil. Tamam. Abi Layla ile bu birazcık ya tankım olması gerekiyor. Tank yoksa arkadaşlar yanında ya destekleyici bir karakter yoksa geldi. Ne yapıyor orada? Bak gidiyor geliyor bana vuruyor. Gidiyor geliyor bana vuruyor. Allah razı olsun, ne diyeyim. Bak hop. Yakala. Atamadım. Skill atamadım. Sıçrama attı neyse. Problem değil. Şöyle kalkanı alalım biz de. Hızlı alalım. Şöyle yukarı doğru gel. Yakalayabilir misin? Yakalayamadı. Tamam geri gel, geri gel, geri gel. Hiç gerek yok ona. Minyon keseceğiz abicim. Seni yakalayabilir miyim? Yakalayamadım onu da. Abi geri çekilebilir misin? Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Uğraşma. Geri çekil la. Geri çekil abi. <laughs> Uğraşma ya. Vallahi çok zorladın gibi hissettim. 3 kişi burada ya. Gerçekten ne yapayım ben burada? Şöyle vurdum. Ah, öndeki eleman şeye çarptı. Kurtardı kendini ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Şöyle geri kaç. Böyle bir ufak can yenilemesi yapacağım.
Şöyle vur. Vur tekrardan. Vur abicim. Alırız onları. Çok iyisiniz. Vur abi. Tekrar vur. Süpersin. Birini aldın. Birini aldın. Çok güzel. Ben öldüm galiba. Işınlanma atacaktım. Öldüm orada. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir kill, bir kere öldük. Bir kere asist. Şu arkadaki eleman öldüresim var ama neyse. Bak Bulut burada. Bulut olması iyi oldu. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim sağ tarafa doğru. Abi şu Lord'a ben de ilerleyeceğim. Herkes Lord'a ilerliyor. Takıma destek olmak amacıyla Lord'a ben de ilerleyeceğim. Şöyle Lord'a gel. Lord'a yapış. Lord diyorum ya, kaplumbağa bu arada. Arkada durmam gerekiyor bu arada ama. Olabildiğince arkada durmam lazım. Çok güzel katlettik. XP'mizi aldık. Geri kaç abi. Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Şuradan hasarını verelim. Lan nereye kaçtı? Geri gel. Tamam abi, sen haklısın. Böyle bekliyorum. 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 Hop vur abi oradan. Güzel ufaktan bir hasar verdik. Yapıştır. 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 Kontrolü at üstüne. Kalkanı aldım. Çok güzel. Şunu da aldım. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Neyse kaçtın. Neyse ben kendi çöplüğüme dönüyorum kral. Yeter, çok kaldık buralarda. Tamam. Geliyorum lan, geliyorum. Evet dostlarım, Mobile Legends'ın 9. yıl dönümüne özel oyna kazan etkinliği geri geldi. Ödüller bu sefer daha fazla, kazanması daha kolay. Etkinliğe katılabilmeniz için dostlarım açıklama kısmında oyunu ilk başta indirmeniz gerekiyor. Oyunu indirdikten sonra yine tekrardan açıklama kısmına bıraktığım sitenin linkini bulabilirsiniz. Zaten hemen ekranda görüyorsunuz, katıl butonuna basıp arkadaşlar kolay bir şekilde katılabilirsiniz. Bu etkinlik Türk sunucusuna özel, Türkiye sunucusuna özel bir etkinlik. Bunda bilgisini vereyim. Ödüllere gelecek olursak ilk 3 iPad alıyor. İlk 6 yani 4 ve 6 arkadaşlar Realme telefon alıyor. İlk 7 ile 50 arası 2000 lira alacak. İlk 51 ile 100 arası da 1000'er lira alacak. Ama bu kadar mı? Değil arkadaşlar. Eski oyunculardan 4 oyuncuyu davet ederek 400 lira kazanabiliyorsunuz. Yeni oyuncular Mistik Ligi'ne ulaşarak 400 lira kazanabiliyor. Geri dönen oyuncular ise 15 maç atarak 200 lira alabiliyor. Bilginiz olsun. Mobile Legends'ın bu 9. yıl dönüm etkinliğine mutlaka katılmayı unutmayın. Let's go! Abicim selamun aleyküm. Çöplüğümüze geldik. Birileri demiş ki ölmüş. Söyleyin kral geri döndü. Bak bak bak, arkada eleman gelip bana yine sıkacak. Geliyor geliyor sıkıyor. Geliyor geliyor sıkıyor. Bekleyeceğiz. Şöyle bekleyelim. Beni görüyor bu arada.
Bazen kaybedersin.
<laughs> Tamam, görsün önemli değil. Görsün önemli değil. Şuradan bizimkiler var. Hop, teşekkür ederim ufaktan destek verdiğin için. Sana şöyle vursam. Bu arada benim canım çok azaldı. Ufaktan bir can yenilemesi yapmak istiyorum. Güzel. Canımı oradan ufaktan toparladım. Fiziksel hançeri alalım. Şöyle girelim abicim. Kuleye birkaç tane vursam iyi olacak. Oy güzel. Güzel. Onu indirsi çok iyi oldu indirmesi. Kuleye vur abi. Kuleye vur. Kuleye vur. Altın veriyor çünkü. Abi geri kaç. O vuruş yemeseydik iyiydi. Lan alt, benim minyonları salın be. Vallahi benim minyonları salın. Neyse kuleyi alırım ben de. Yapacak bir şey yok. Şöyle kuleyi olabildiğince altında. Şöyle vur. Vur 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 vur. Çok güzel kuleye.
Kalkanını kırdım. Yapıştır abi, yapıştır, yapıştır, yapıştır. Alıyorum galiba ben bu kuleyi. Sonra kaçıyorum. Oy kaç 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 kaç. Böyle yapıştır tekrardan, ben de vurdum. Kontrolü atacağım. Vur. Nereye? Sen mi öldüreceğim, ben mi öldüreceğim? Gel buraya. Evet tabii ki siz öldüreceksiniz. Tabii ki. Ya ulti attı adam üstüme. Ve ufaktan tekrar bunu alalım. Şöyle hızlı bir şekilde kendi çöplüğümüze mi gidelim yoksa buraya mı ilerleyelim, mide mi ilerleyelim? Neyse çöplüğümüze ilerleyelim. Hatta iki kişi var orada. Yakalayabilir miyim bilmiyorum ama yakalayabilirsem çok tatlı olacak. Şöyle yapıştır. Minyonları olabildiğince kesmeye çalışalım. Bu arada birazcık daha, biraz değil, baya baya altına ihtiyacım var biraz daha. Böyle yapıştır bunu da. Çok güzel. Onu da katlettim. Kuleyi almak istiyorum dostlar. Şöyle kuleyi de yapıştır. Abi kontrolü attım da. Vur abi bir tane de ona. Süpersin sen ya. Gerçekten süpersin. Kaçmamız gerekebilir bu arada. Kaçmamız gerekebilir. Buradan bir tane daha attım. Bağışıklık aldım oradan. Süper. Nereye gidiyorsun? Sana da yapıştırdım. Çok güzel. Asistimizi de almış olduk. Bu da ölünce gider ayak birkaç tane de vuruyor ha. Saçmalığa bak. Neyse kule geldi. Minyonlar geldi. Kuleyi alacağım. Şöyle hızlı bir şekilde yapıştır, o kuleyi de indirelim. En azından olabildiğince destek olacak bize. Abi kaçabilir miyiz? Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Böyle minyonları da ufaktan hasar atıp kesmek istiyorum. Geri gelmen lazım ama. Geri gelmen gerekiyor. Kral ne yaptınız siz? Tamam, en güçlü sizsiniz. Yapıştır oradan. Böyle tekrardan kontrol attım. Güzel. Onu da indirdim. Seni de alacağız. Abicim bu adamın skill'leri çok gıcık ya. Valla. Bak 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 bak. Şöyle bir can toparlayayım. Ufaktan bir can toparlamam gerekiyor. Gel buraya, tamam. Böyle minyonları ufaktan ufaktan sektirip arkaya da hasar vermek istiyorum. Şöyle. Bunun taretleri zaten berbat, can sıkıcı taretler. Base atsan abi, ben buradayım. Böyle gel bakalım buraya. Ah bak, ölümü attı ya gerçekten. Bak orada kulenin altında kalmışlar. Hiçbir şey de yapamıyorlar bu arada elemanlar. Böyle yapıştır. Kalkanı da bastım. Hop adama sağlam vurdum da. Geri kaç abi, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Tamam. Siz adamsınız, kralsınız. Şuradan ufaktan bir keselim burayı da. Canavar kılıcını alayım. Şöyle seni atıp şey vurduktan sonra yukarı bir bağışıklık atıp böyle ikisini sersemletip ikisine de vurdum mu böyle içinden geçerim onların. Çok güzel. Şöyle kuleyi de alırım hatta. Kuleyi aldım mı? Sonra yukarı doğru geçer. Sol tarafa hatta Lord'u da alabilir miyiz? 96 dakika şey 96 saniye var. Şu middeki kuleyi de alalım abicim. Middeki kuleyi de alalım. Çok güzel. Şöyle ufak ben de kasılacağım ya. Şöyle ufak ben de kasılacağım. Bu karakter güzel bir karakter. Geldi bak, geldi geldi geldi. Şöyle aşağıdan indirelim abicim biz de. Bak ne yapıyorsun burada sen? <laughs> Onu da aldım bu arada. Dördüncü kili çektik. Bu arada bizim elemanlar bırakmıyor. Ben de bırakmamaya çalışıyorum olabildiğince.
Şöyle ufaktan ufaktan biraz minyon mu kessek? Çünkü orada gereksiz adamlar savunma yapıp kastırıyoruz. Gereksiz yere ben şuradan bir aşağı doğru kayıp minyon kesmek istiyorum. 17 saniye var. Sonra Lord'u toplansak nasıl olur sizce? Yani adam kesiyorsunuz eyvallah, okey, iyi güzel de. Yani bilmiyorum. Bak adam yukarıda, ne yapıyorsun kral? Minyonları mı keseceksin? Gel gel gel. Bakalım kim kimi kesiyor, gel. Şöyle. Attım yukarıya, hop. Kaçtı lan. Minyona geldi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bak 3 kişiler, bakalım ne yapacağım burada. Yapıştırdım. Şuradan kalkan aldım. Bağışıklık atıyorum abicim. Ay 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 ay. Çok fena vurdular. Çok fena vurdular. Tamam, suç benimdi. Bu arada adam çok güzel yerde skill'lerini kullanıyor ancak bizimkiler birazcık çok iç içe oynuyorlar. Lord da midden gidiyor. Yetişebilir miyim bilmiyorum. Lord burada şu an. Lord abicim. İyi ilerliyorsun. Yetişeceğim sanki size. 7 saniye var. Orta kule gitti zaten. Geçmiş olsun. Hatta maç bile bitmiş olabilir bu arada arkadaşlar. 24'e 5 ya. Maç bile bitmiş olabilir bu arada. Çünkü şu an burada inanılmaz bir kargaşa var. Kule de gitti gidecek. Şöyle. Şuradan yapıştır. Ben de bir kill daha çıkartayım. <laughs> Onu da çıkardık. Maçı bitirme abi. Maçı bitirme. Maçı bitirme. Gerek yok. Maçı bitirme. Maçı bitirme lan. Maçı bitirme lan. Neyse, güzeldi. Bu arada çok hızlı bitti maç ya. Ben hiçbir şey anlamadım bu maçtan. İyi, Epic'in 3. yıldızını almış olduk. Güzeldi maçımız. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Adios amigo diyorum. Bay bay.